Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere V H D'ye kurulu bir işletim sistemini VirtualBox'a nasıl bağlayıp buradan çalıştırabiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. V H D içerisinde işletim sistemi kurup kullanmak, farklı işletim sistemlerini farklı dizinlere kurmaktan çok daha iyidir. Hem kullanımı kolaydır hem de donanımın bütün gücünden faydalanabilirsiniz. Gel gelelim ön yükleme menüsüne, yani boot diyoruz. Eklediğiniz bu V H D'ye ulaşmak için sisteminizi yeniden başlatıp karşınıza gelen multi-boot menüsünden seçim yapmanız gerekecektir. Gün içerisinde sistemler arası geçişleri çok sık yapmak durumundaysanız bu iş can sıkıcı bir hal alabilir. Mesela bende zaten V H D'lerde kurulu farklı sistemler mevcut. Peki ben bu V H D'ye kurulu sistemleri VirtualBox'a sanal makine olarak tanıtsam ve sistemimi yeniden başlatmadan VirtualBox yazılımını açarak V H D'ye kurulu işletim sistemine ulaşsam olmaz mı diye aklınızdan geçmiş olabilir. Cevap evet arkadaşlar. Bunun nasılını kısaca size göstermek istiyorum. Masa üstümde gördüğünüz Oracle'a ait VirtualBox yazılımını şurada Windows Host denilen kısma tıklayarak otomatik olarak indirebilirsiniz değerli arkadaşlar. Ben hali hazırda indirdim. İleri ileri diyerek kurdum. Şimdi kurulumu tamamladıktan sonra masa üstünüzdeki VirtualBox yazılımına tıklayın. Karşınıza şu şekilde bir arayüz gelecek. Tabi bu arada şunu da göstereyim ben size arkadaşlar. Bakın D dizinimde Windows yedi S P bir x altmış dört Ultimate V H D var. Ve dediğim gibi ben bunu boot menüme ekledim ve bilgisayarımı yeniden başlatıp bu V H D içerisinden boot ederek Windows yediyi kullanmaktayım. Şimdi bunu VirtualBox'a ekleyeceğiz. Yeni diyoruz arkadaşlar. Nedir? Adını soruyor. Windows yedi diyelim. Bellek boyutunu ayarla diyor. Şuradan üç bin altmış beş yapalım. Ben de sekiz gigabayt RAM olduğu için üç gigabaytını Windows yedi için ayırmak istediğim için bunu yaptım. Siz bu ayarları ellemek durumunda değilsiniz. İsterseniz öylece bırakabilirsiniz. Şimdi önemli kısma geldik. Sabit disk diyor arkadaşlar. Bakınız. Sanal bir sabit disk ekleme. Şimdi sanal bir sabit disk oluştur diyor ki varsayılan budur. Hayır, biz mevcut bir V H D'yi bağlayacağımız için var olan sanal bir sabit disk dosyası kullan kısmını seçiyoruz. Burada boş diyor aşağı açılır menüde çünkü henüz eklemedik. Hemen sağındaki klasör simgesine tıklıyoruz. Yeni açılan sabit disk seçici penceresinde sol üst köşedeki ekle butonuna tıklıyoruz. Neredeydi V H D'miz? D'ye gidiyoruz arkadaşlar. Windows yedi S P bir seçiyoruz. Şimdi tekrardan faremizle seçip seçim butonuna tıklıyoruz. Bakın aşağı açılır menüye Windows yedi S P bir Ultimate geldi. Ve son olarak da şu oluştur butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sol üst köşede Windows yedi güç kapalı diyor. Üstteki yeşil başlat butonuna bir tıklayalım bakalım ne olacak.
Ve gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, Windows yedimiz başlatılıyor. Şu an ana sistemim Windows on ve VirtualBox içerisinde Windows yediyi başlatıyorum. Böylece bilgisayarımı yeniden başlatmadan, tabi şimdi giriş yapmaya gerek yok. Ben size sadece bu işin olurunun olduğunu göstermek maksadıyla böyle yaptım. Bu Windows yediyi de dediğim gibi yeniden bilgisayarınızı başlatmadan buradan giriş yaparak testlerinizi yapabilirsiniz vesaire. Bunu kapatalım değerli arkadaşlar. Ve bunu da çarpı işaretine basıp kaybedelim. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere V H D'ye kurulu hazır bir işletim sistemini VirtualBox yazılımına bağlayıp buradan rahatlıkla kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.